Bu caddeden gelen sıkıt mı diyorum, ne diyorum, onu gelirken buradan da sağdan gelip sola girmek isteyen bir araba çarpıştı. Ani bir kaza bu. Ama devamlı bu sürekli burada böyle bir kaza oluyor. Buraya bir önlem alınırsa memnun oluruz. Arkadaşlar ilgilendi. Yardım geldi, ilk yardım geldi. Hastaneye götürdüler. Polis ekibi geldi, gerekli araştırmayı yaptı, tutanağını tuttu, gitti. Kazada var, yara var kafasında da fazla yok. Hastanede gerekli tedavi yapıldı ve taburcu oldu. Yani genel olarak yani bu şu ortada sağdan gelen, soldan gelen bir iki saniye beklememenin amacıyla kaza yapıyor. Gerekli bir şey gelmesi lazım yani. Trafik önlemi gelmesi lazım. Onlar rastgele oradan çıkıyor, buradan çıkıyor. Bir yerde de araba kullanan vatandaş haklı. Yani buradan buraya fırlıyor. Vatandaş da görmüyor. Gerekli kazalar oluyor işte. Bu skuterlara gerekli bir kanunu bir önlem alınması gerek. Hızlı geldiklerinden dolayı sürücüler görmüyor. Ani bir kaza meydana geliyor. Bu süreli kullanıyor ve hızlı kullanıyor. Yani ondan dolayı kaza oluyor zaten. Yani önlem alınacak şey scooter.